Evet, Bomonti Ada turumuz devam ediyor. Şimdi yine buranın en popüler mekanlarından bir tanesindeyiz. Populist'teyiz. Adı gibi e, popüler bir mekan. Yanımızda da Şef Muhittin Kabasakal var. Nasıl hazırlandınız yılbaşına? Ne yapıyorsunuz yılbaşında burada?
Şimdi bizim menümüz var.
Bu arada güzel bir yılbaşı menümüz var elimizde.
Ee, biz yılbaşında bizim konseptimiz ortaya atıştırmalık yemekler olduğu için insanlar e, hayat paylaşınca güzel diyorlar.
En keyiflisi bence. Aynen, hayat paylaşınca güzel.
E, biz de yemekleri paylaştırıyoruz. İnsanlar çok fazla paylaşmayı sevmez ama evet, kendimiz yapıyoruz.
Şu sosisi siz kendiniz mi yaptınız? Şuna bakacağım tadına, dayanamayacağım yani.
Kesinlikle afiyet olsun.
Evet, burada onu gördük. Bu bir tabak. Bir de başlangıçta şöyle bir tabağımız var. Bu ne?
Ee, başlangıcımızda da sıcak tortilla cipslerimiz var.
Evet.
Yanında humus verdik. İnanılmaz e, eşlik ediyor birbirine.
Ha. Bir denemek istiyorum bunu.
E, tabii ki oturduğunuz zaman dört kişi, altı kişi veya üç kişi, iki kişi geldiğinizde yılbaşında bu setup'ı göreceksiniz zaten. Beklerken yavaş yavaş keyifli bir şekilde alabileceksiniz.
Bu nedir bu? Bu da güzel gözüküyor.
Bu e, biz pizza yapmıyoruz, pizzetta yapıyoruz. İtalyanların çıtır ince pizzasından yapıyoruz.
Pizzetta diyoruz buna. Ha.
Pizzetta diyoruz, aynen.
Okey.
E, mantarlısını yaptık. Üzerinde endiviyen ve kefir sos var. Kefirden bir sos yaptık.
Çok enteresan. Ana yemeğimiz klasik hindi mi?
Ana yemeğimiz klasik hindi ama bir tık daha özelliği var. Bizim yukarıda e, kullanmış olduğumuz sıcak smoker makinemiz var.
Ha, ondan bahset. Buranın çünkü kimliğinden bir tanesi de o.
Evet. Kesinlikle e, smoker makinesi. Şu anda tütsü makinesi.
Yani tütsü makinesi. Hı hı.
E, İstanbul'da hiçbir yerde yok. Sadece şu anda bizde mevcut. Sıcak etleri tütsü yaparaktan pişiriyoruz. Yaklaşık dokuz saat, dokuz buçuk saat tamamen.
Müthiş. Peki şefim, sen bana şu garantiyi verebilir misin? Buraya gelecek insanlar yılbaşı gecesi harika bir gece geçirecekler değil mi? Yemek yemeği gördük. Yemekler çok güzel zaten. Ambiyansıyla, müziğiyle, eğlencesiyle, bir de şu Bomontiada'nın genel insana verdiği iyi enerjiyle burada hakikaten mükemmel bir yılbaşı gecesi geçirilir diyorum ben.
Bence de geçirilir. Şahsen ben burada o gece çalışmasaydım ben de kesinlikle burası tercihlerinden bir tanesi olurdu.
Bir tanesi onudur. O zaman ne yapıyorsunuz? O zaman şunu yapıyorsunuz ki rezervinden Populist'te rezervasyonunuzu yapıyorsunuz. Bu harika menüyü tatmak için, buradaki harika müzik ve hakikaten insana iyi gelen enerjiyi yaşamak için Populist'e geliyorsunuz.